Ay, bir kere de toplasam be kızım ya. Aman.
Anne bak burası benim odam, tamam mı?
Çok güzel yapmışsın. Çarşaflarını değiştireceğim.
Anne hayır. Bir dur ya, bir dur. Biraz başım dönüyor benim. Ben biraz uzanmak, dinlenmek istiyorum.
Sarp öldü. Benim kocam öldü. 4 yıl oldu. Vapurdan düştü. Denizin ortasına dökülen armutları toplamaya çalışırken. Sarp öldü. 4 yıl oldu. Sarp.
Ay anne, sen burada mıydın? Çıksana, üstümü giyineceğim. Anne hadi.
Bunlar ne?
Şimdi eşyalarımı...
Bunlar ne diye soruyorum sana? Ha? Niye bunları sakladın? Niye bunları çizdin? Ha? Niye çizdin diyorum sana?
Ne oluyor? Niye bağırışıyorsunuz?
Ömer.
Bizim takım! Bizim takım! Bizim takım!
Efsane ya.
Var ya, şampiyon. Ya kesin şampiyon. Bak buraya yazın. Bu maç alır. Bu maçta belli oldu bu iş.
Zaten moraller tamam. Efsane. Geçip diğer haftaki maçta da tamam.
Abi golü nasıldı? Var ya devre arası.
Son anda
Bak bir forvet alalım devre arası. İkinci forvet. Bitti.
Abi
Ama yani yine müdahale edemedim.
Haftaya Haftaki maç belli haftaya.
Abi yani iki tane değiştir oyuncu ya. Öndesin abi, al defans oyuncusu ya.
Geç değiştiriyor abi.
Değiştir ya.
Abi iki tane daha değiştirme hakkım var. Onu alacak adam.
Abi al.
Sürekli garanti alacak.
Hala.
Biliyordun değil mi?
Neyi?
Ablanın kocası oldu.
Bak bana. Bak bana. Sen bu adamı nereden tanıyorsun? Sen bu adamı nereden tanıyorsun? Sen Sarp'ı nereden tanıyorsun? Konuş.